Aylin Hanım, istediğiniz ödeme tablosunu getirdim. Acil ödeme yapmamız gereken yerleri işaretledim. Fakat kasadaki paramız yeterli değil ödeme yapmak için. Siz yine kendi hesabınızdan mı göndereceksiniz şirkete? Nasıl yapalım?
Yok, bu sefer öyle yapamayız. Sen oyala, ben bir yolunu bulacağım.
Peki.
Tamam, gidebilirsin.
Peki Aylin Hanım.
Çok özür dilerim Emre. Lütfen aç telefonlarımı. Sensiz bir anlamı yok bu evinde, işinde. Bir kere konuşsak, bir şans daha versen.
Kim var orada?
Can.
Aylin. Ne yapıyorsun burada?
Emre'yi bekliyordum. Eve gelmesin yani. Bir şey konuşacaktım da.
Ya arayayım ister misin?
Yok, arama lütfen. Burada olduğumu bilirse gelmez. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Ya hadi gel içeri, ne duruyorsun burada böyle?
Yok, ben seni rahatsız etmeyeyim.
Ya Aylin gel hadi Allah aşkına ya hadi.
Ev çok daha güzel olmuş. Baban yine dekorasyonu değiştirmiş. Böyle 3-5 yılda bir değiştirirdi.
Vallahi ben hiç ilgilenmiyorum o işlerle. Aylin, senin canın biraz sıkkın gibi duruyor. Bir sorun mu var?
Ben Emre'ye hala aşığım. Babam beni işten attığından ve Emre beni terk ettiğinden beri. Öyle bir sorunum var.
Hala diyorsun.
Hala.
Bunca zaman sonra. Emre biliyor mu?
Biliyor tabii. Telefonlarıma cevap vermiyor, beni sürekli reddediyor. Ben de geldim kapısına dayandım işte. İnsan aşık olunca böyle saçma sapan şeyler yapabiliyor. Babam beni haksız yere işten attı Can. Hiç suçum yoktu ama gerçekten. Emre ile ilişkime zarar verecek hiçbir şey yapmadım. Ama sonunda hem işimden hem aşkımdan oldum. Bir de babanın nefreti var tabii.
O biraz bizim ajanstan müşteri çalmanla ilgili. Yani ajanlık majanlık hikayeleri.
Ajan falan yok Can. Ben sizden müşteri çalmadım ki. Aldım. Ama iş hayatında her şey mübah, sen de biliyorsun. Bütün ajanslar birbirlerinin müşterilerinin peşinde.
Neyse boş ver şimdi bu konuları. Şimdi ben Emre'yi arayayım mı aramayayım mı istemiyor musun, emin misin?
Eminim. Aslında ne diyeceğimi de bilmiyorum ama geldim işte. Bir yandan çok saçma diyorum. Hiç sana yakışıyor mu böyle kapılarda beklemek gece vakti? Ne yapıyorsun diyorum. Ama ondan sonra onu düşünmeden yapamıyorum. Deliriyorum galiba. Anlıyor musun?
Anlamakta hiç zorlanmıyorum öyle söyleyeyim.
Ben artık gideyim, geç oldu.
Sen bilirsin.
Hem Emre de gelmez zaten belki. Can, sen çok iyi birisin Can. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya uyuyakalmışım ya.
Uyuya mı kaldın sen? Ha? Keyfin yerinde mi? Ya şirkete gelmedin, her şey karıştı. Bak bu saate anca geliyorum işleri bitirip. Oh ya küçük kardeş çalışsın. Sen de patron gibi otur burada. Oh keyfi kes. Misafirin de varmış. İçkiler de içilmiş.
Kimdi misafirim biliyor musun?
Kim?
Aylin.
Nasıl yani? Aylin mi geldi buraya?
Hı.
Sana ne anlattı?
Oğlum işte kız perişan. Yıllar önce Emre beni terk etti diyor. Hala aşığım ona diyor. Geldi dert yandı bana.
Şaka herhalde değil mi? Ha, Aylin sana dert yandı.
Hı.
Ne oluyor, ben hiçbir şey anlamıyorum.
İşte aşkından kafayı yemiş insanlar ne yaparsa o da onu yapıyor. İşe gitmiyor. Geliyor senin kapına dayanıyor. Gece gündüz seni düşünüyor. İşin içinden çıkamıyor. Yine seni düşünüyor. Neye baksa seni görüyor falan. Git konuş oğlum şu kızla ya.
Babamla sen nefret ederken mi?
Ya oğlum. Sana ne başkasının ne düşündüğünden? Ha? Sana ne? Sen hala seviyor musun bu kızı?
Abi neyse konuşuruz ya.
Ya Emre, bak istiyorsan da istemiyorsan da git bunu onun yüzüne söyle. Tamam mı? Böyle kaçma. Kararın her neyse ben senin yanındayım kardeşim. Tamam?
Tamam. Ben gideyim konuşayım o zaman.
Hadi git konuş. Biraz daha aç.
Görüşürüz.
Hoş geldin. Gelsene.